Merhabalar arkadaşlar, ben Filiz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sağlık ünitesi arkadaşlar. Sağlık ünitesi çok önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü günümüzde hala işitme engelli arkadaşlar hastaneye gittikleri zaman iletişim sıkıntısı yaşayabiliyorlar. Bu sebepten dolayı sizin de bu konuda daha duyarlı olmanızı rica ediyorum. Bu sebepten dolayı da bu sağlık ünitesini çekiyorum arkadaşlar. Evet, hemen konuyu fazla uzatmadan hemen başlayalım dersimize. Hastane. Hastane. Şimdi hastaneyi bu şekilde de yapıyoruz. Hastane diye. Hasta, doktor da aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız diye soracaksınız. Çünkü üçü de aynı. Nasıl ayırt edeceğiz diye soracaksınız arkadaşlar. Mimiklerle tabii ki de ayırt edeceğiz. Şu şekilde mesela ben dün gece hastaneye gittim. Ya da şöyle yapalım. Ben dün gece çok ateşlendim, hastalandım. Hastaneye gittim ve doktorla konuştum diyelim. Şu şekilde ben dün gece çok ateşlendim, hasta oldum, hastaneye gittim, doktorla konuştum dedik. Şimdi arkadaşlar anlaşıldı mı bu ayrıntılı nokta? Umarım anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmadıysa da yazarsınız. Bir gün canlı yayın yaparız. Evet, muayene arkadaşlar. Muayeneyi isterseniz bu şekilde gösterebilirsiniz. Şöyle muayene. Şöyle yaptım. Elimi şu pençe şeklinde aldım. Kendime doğru koydum. Şöyle yaptım. Kapı tokmağı gibi düşünün. Vuruyorum. Muayene ya da arkadaşlar muayene. Evet, doktor aynı demiştik. Doktor, doktor. Derece arkadaşlar. Derece. Bir yaptım. Koltuğumun altına sokup çıkardım arkadaşlar. Ateşi 49 derece. Ya da mesela hava 38 derece çok sıcak dedim. Evet arkadaşlar, şırınga. Şırıngayı ne yapıyoruz? Normal iğne vuruyormuşuz gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şöyle üçüncü gibi yapın. Şöyle. Ondan sonra arkadan iğneyi basıyormuş gibi düşünün. İğne vuruyormuş gibi. Şırınga, iğne.
<laughs> Bu arada arkadaşlar babam <laughs> mükemmel derecede iğneden korkuyor. Eski iğneler tabii daha kalınmış. Herhalde o zamanlardan bir fobi kalmış ona. Hastaneye gittiğimizde yani gülmekten yerlere yatacaktım o derecede. Yani <laughs> iğne vuran hemşire bile gülmeye başladı, kahkaha attı. Çok komikti gerçekten. Evet, yaralı. Yaralı arkadaşlar aynı zamanda sevgili anlamına da geliyor. Yaralı. Dün bir yaralı gördüm. Çok üzüldüm. Sargı arkadaşlar, sargı. Onun kırılmış sargıya almışlar. Krem. Sargıya almışlar derken burada sargı yapmışlar dersek daha iyi olur. Krem, krem, krem ya da krem arkadaşlar diyebiliriz. Mesela doktor göz krem krem verdi diyebiliriz mesela. Hap ilaç arkadaşlar, hap, hap, ilaç, hap, ilaç diyebiliriz. Şurup arkadaşlar resmen gösteri şeklinde yapıyoruz. Kaşığımızı tuttuk arkadaşlar. Şurubumuz da elimizde. Ve şurubumuzu kaşığımıza döküp içiyoruz arkadaşlar. Bu da şurup anlamına geliyor arkadaşlar. Ameliyat arkadaşlar. Mesela diyelim kalbinden ameliyat oldu. Ameliyat diyoruz. Ameliyat. Mesela bu yaralıydı. Bu ameliyat. Mesela beyinden ameliyat olacaksa beyin ameliyat diyoruz. Beyin ameliyat. Mide ameliyat diyoruz. Eğer mideden olacaksa, neresinden olacaksa o şekilde ameliyat diyoruz arkadaşlar. Sancı, ağrı arkadaşlar. Bu acımak anlamına geliyor. Acıyor, sancıyor gibi. Acıyor, sancıyor. Ayak, bar, sancıyor, çok ağrı var gibi dedik. Ağrı da arkadaşlar ağrı. Karnım çok ağrıyor diyebiliriz. Doğum arkadaşlar. <clears throat> Doğumu isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Doğum şöyle yaptım. Şöyle gibi yapın. Uluslararası evet anlamına geliyordu bu. Böyle yaptım. Karnımdan şöyle dışarıya doğru yapıyorum. Ya da arkadaşlar doğum, doğum. Hop çıktı. Doğum.
Röntgen arkadaşlar. Röntgen, röntgen, röntgen. Aldım, çektim, aldım, çektim. HIV arkadaşlar, HIV de şu şekilde yapıyoruz. H yaptınız. I dediniz, V dediniz. Ne yapıyorsunuz? Virüs. HIV, pıt pıt. İltihap arkadaşlar. İltihapta sadece bunu yapıyoruz. İltihap, iltihap, İltihap. Mesela kulakta ne var? Kulağın içinde var. İltihap var diyoruz. İshal arkadaşlar. İshal şu şekilde arkadaşlar. Hop, karnımız ağrıyor, karnımız gurulduyor. Hop, gitti. Gitti. Bu arkadaşlar şey demek. <laughs> Karnımız ağrıyor. Hop, ishal. İshal olmuş. Evet arkadaşlar, kalp hastalığı diyeceğiz. Kalp hastalığı. Kalp hastalığı dedik. Kanser arkadaşlar. Kanser. Kanser. Mesela diyeceğiz meme kanseri. Meme kanseri. Ya da beyin kanser var. Yani beynin içinde diyebiliriz kanser var. Allah korusun. Kızamık arkadaşlar. Kızamıkta da şöyle yapıyoruz. Hani kırmızı kırmızı noktacıklar çıkıyor ya. Kızamıkta şu şekilde yapıyoruz. Kırmızı diyoruz. Kırmızı ya da kırmızıyı bu şekilde de gösterebilirsiniz ama biz genellikle bu şekilde gösteriyoruz. Kırmızı nokta nokta. Kızamık. Kramp arkadaşlar şöyle ayak olarak düşünün bunu. Ayağımızın altından bir çivi geçiyormuş gibi düşünün. Kramp. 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 Kusma arkadaşlar. <laughs> Kusma. Her bunu ne kadar yapmak istemesem de yapıyorum arkadaşlar. Kusma. Kusuyormuş gibi yapıyorsunuz. Lösemi arkadaşlar. Lösemi biliyorsunuz ki kan kanseri. O yüzden kan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kan demek. Şöyle yaptınız. Yumruk şeklinde. Burnunuza doğru götürüyorsunuz. Kan kanseri diyorsunuz. Kan kanseri yani lösemi arkadaşlar. Mideyi de bu şekilde yapıyorsunuz. Orta parmağınızı çıkardınız. Gene ne yapıyorsunuz? Midenizi gösteriyorsunuz. Ne diyebilir mesela? Midem ağrıyor. Midem çok ağrıyor. Evet, AIDS arkadaşlar. AIDS de bir kanser türü, hani geçmeyen bir rahatsızlık olduğundan dolayı böyle yapıyoruz arkadaşlar. A yaptık. AIDS yazdık. AIDS ne yapıyoruz? Kanser diyoruz. Alerji de arkadaşlar. Alerji kaşınma. Alerji.
Alerji var, alerji var dedik. Astım. Astım arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Hani astımda nefes alamama durumu oluyor ya. A yaptınız. Nefes alamıyorsunuz. Bağırsak da arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bağırsaklarınızı gösteriyorsunuz. Bağırsak. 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 Bayılmadı arkadaşlar. Bayıldı. Bayıldı. Ya böyle yaparsanız bayıldı ya da bayıldı diyebilirsiniz. Evet, bronşitte arkadaşlar. Bronşitte de B yapıp, ya B yapıp bronşitte de nefes alamama durumu oluyor çünkü. Gıda zehirlenmesinde arkadaşlar ne diyoruz? Gıda zehirlenmesi ne oluyor arkadaşlar? Yanlış yemeden dolayı ya da gıdaların bozuk olmasından dolayı gıda zehirlenmesi oluyor. Burada da açıklayarak söylüyoruz. Diyoruz ki yemek yanlış zehir diyoruz. Yemek yanlış zehir. Yani yanlış yemekten dolayı zehirlenmiş. Yani ne anlama geliyor? Yanlış, kötü olan bir yiyecekten dolayı zehirlenmiş. Grip. Burnumuz akıyor. Burnumuz akıyor. Grip. Evet, hasta arkadaşlar. Hastayı da göstermiştim. Ne demiştik? Hasta. Bakın mimiğime bakar mısınız? Hasta olarak nasıl hasta gözüküyorum? Hasta. Ben çok hasta. O çok hasta diyebiliriz. Ya da arkadaşlar biz bunu da kullanabiliyoruz. Hasta. Hasta diye kullanabiliyoruz. Mikrop. Mikrop da arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Mikrop. Mikrop yani kanser gibi yapıyoruz mikrobu da. Randevu arkadaşlar. Randevu tuttum. Şöyle yapıyorsunuz. P şeklinde. En zoru. <laughs> Alfabenin en zoru, yapamıyorlar genellikle bunu ama P yaptım. Orta parmağımı aşağıda, işaret parmağımı yana doğru kıvırdım. Şöyle yukarıda şöyle yapın. Randevu, randevu tuttum. Randevu, randevu. Romatizma arkadaşlar. Ayak romatizma. Sarılık arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şu işaret parmağımla baş parmağımı birleştirdim. Şöyle yapıyorum. Sarılık hastalığı.
Sarılık hastalığı. Şeker hastalığı da ne yapıyorum? Şeker 2 yaptınız. Şeker. Bazı yörelerde arkadaşlar şekeri bu şekilde de gösteriyorlar. Bu tatlı demek arkadaşlar. Tatlı demek, sevimli demek. Ama bazı yörelerde bunu şeker olarak da kullanabiliyorlar arkadaşlar. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Şeker. Şeker hastalığı. Şişmanlık, obezite arkadaşlar, bunu tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Fazla kilo var. Fazla kilo var. Şişmanlık bu şekilde arkadaşlar. Şişmanlık, obezite. Mesela ne diyeceğiz mesela ona? Onun fazla kilosu var dedik. Evet. Tansiyon aleti arkadaşlar. Şöyle yaptınız. Tansiyon aletini tutuyormuş gibi. Tansiyon aleti. Tansiyon düşüklüğü ve tansiyon yüksekliği diyeceğiz. Tansiyon düşüklüğü ve tansiyon yüksekliği. Tansiyon düşüklüğü ve tansiyon yüksekliği diyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük konumuz bu kadar. Sağlık ünitesinin devamını işleyeceğim arkadaşlar. İşte mesela diyelim bölümleri falan işleyeceğiz. İşte dahiliye bölümü, çocuk bölümü, çocuk hastalıkları bölümü, işte kadın hastalıkları bölümü gibi bunları da işleyeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.